Herkese merhaba arkadaşlar. Robbery Bob'un birinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar kısaca ben size anlatayım. Bayağı bir hızlı giriş yaptık. Şimdi bir tane adam, hapisteyiz biz. Bir tane adam bize yardım ediyor hapisten kaçmamız için. Şimdi ipi de takip ediyor tabii ki de. Şimdi adam diyor ki arkadaşlar. Bakın adam size diyor ki yani ipin karşılığında ben seni oradan çıkardım ya, o zımbırtının karşılığında bana para vereceksin. Biz de hırsızlığa başlıyoruz. Bir şekilde arkadaşlar kaydın anasını siktiğimin kaydı bozuldu. O yüzden yani bu taraflarda bayağı bir hırsızlık yaptım. Yani geç siktir et. Boş ver zaten birkaç tane ev. Kaydın anasını sikeyim kaydın. Yemin ediyorum Kur'an çarpsın var ya. Güzelce yemin ediyorum kayıt falan yaptık. Ama işte bir aksilikler bir bizi biliyor bir sizi biliyor. Amına biliyor he. Neyse arkadaşlar bu arada 20 abone olmuşuz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ya. Yemin ediyorum sizin kadar kral bir insanı görmedim ha. Ya amına koyayım elim çarptı ya. Yemin ediyorum sizin kadar kral bir insanı görmedim arkadaşlar. Ben söyledim yani kendimi acındırdım diğer videoda. Ya abone falan olmuyorsunuz falan filan. Yemin ediyorum 20 abone falan geldik. 10 aboneydik sanırım. 10 muydu 9 muydu tam bilmiyorum ama. İşte böyle arkadaşlar. Siz de sağ olasınız. Yorumlarda filan da kendinizi belirttiniz. Üzülme kral yanındaysın. Aşağı yani yorumlarda filan belirtmişsiniz. O yüzden çok teşekkür ederim size. İyi ki varsınız. İnşallah yani 20 abone bazı YouTuber'lar için hiç de benim için bir YouTuber'ın başlangıcı. YouTuber'lığın başlangıcı amına koyayım. Yani iyi ki varsınız. Yemin ediyorum bak sizin kadar kral bir insanı görmedim ha. Yani arkadaşlar valla kendimi acındırmak için söylemedim de. Bayağı bir üzülüyorum ya. Yani beğeni falan gelmiyordu o yüzden mecbur söyledim. Yani bir şey olmaz. Şimdi bu karayı buraya çekeceğiz. Amine. Ya geç. Sessizce diyor geç. Orospu çocuğu kaçma diyor. Ya bu ne başarımlar amına koyayım. Vallahi billahi ya. Bana söylerseniz arkadaşlar ben her zaman sizin yanınızdayım. Her zaman.
Ne videosu istiyorsanız ise Mortal Kombat falan çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Vallahi hepsini çekerim. Mortal Kombat ne bileyim. Başka başka oyunlar olsun. Ne isterseniz. Ama yeter ki yani beğeni falan istemiyorum. Bir abonenizi hak ederim. Umarım bir abonenizi hak ederim. Bir de yorumunuzu. O abone yorum benim için çok değerli. Siz anlamıyorsunuz ya. Vallahi billahi. Benim için en değerli o sizin bir tane yorumunuz, bir tane aboneniz. Haberiniz var mı oğlum sizin? En değerli benim için vallahi ya. Çok güzel. Şu eti de alalım. Kapı açık kaldı. Güzel verildi. Tamam. Bu gerizekalı nasıl bize görmüyor amına koyayım? Gerizekalı kadın. Çönüklü arkasına baksa diğer kapıdan girdiğim anda görürdü beni. Yani ben olsam ama ben değilim. Güzel. Güzel tamam geç geç. Oo, yemin ediyorum çok ucuz yırttık ha. Ya yırtmaya yırtması orospu çocuğu. Evine gidiyorum. Bak gözünün önünde çaldım. Bu ne? Yarra yarıyorsa artık. Meteor taşı mı amına koyayım? Sizin evde ne işi var? Ne yarra yarıyorsa sizin evde. Pardon. Ben niye dönemiyorum bu? Analog mu bozuk amına koyayım? Niye böyle oluyor? Bana ver. Orospu çocuğu ver. Ya bu yemin ediyorum bak. Çok şey yapıyor. Kayıyor amına kodumun eşeği kayma. Görmedin mi lan beni? Lan görmemiş amına koyayım. Yeniden başlatacaktım ha. Tabi görmez oç. Oç ya. Oç. Hemen hemen orospu çocuğu hemen. Geçsene ya. Biz böyle hayatta kayıt için sizden çok çok özür diliyorum. Bak yemin ediyorum kayıt için size çok çok özür diliyorum vallahi billahi. Anasını siktiğimin yemin ediyorum bak şu evde bak o 4 tane falan ev zaten soydum. Bir ikisinde hiçbir şey. Bir tanesinde bir tane adam vardı. O da nineydi amına koyayım. Ne adam. İlk defa bak polis. Oğlum gözünün önündeyim ya. Vallahi billahi. Siktir git.
Ya beni görmeyecekti ama ya. Analog sikeyim ben böyle analog amına koyayım. Nasıl görüyor oğlum o beni? Analog hareket etmiyor ki orospu çocuğu. Aynen. Ya o bir taraftan o tarafa gitme orospunun oğlu ya. Kapıyı kırdım, haberi yok piç. Sen gelsene ya. <laughs> Duymuyor ki orospunun oğlu, duymuyor. Kapı açık mıydı bak bir. Of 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 of, ölürüm ölürüm sana ölürüm. Ah, tamamdır. Bayağı bir stresli ya. Yemin ediyorum bayağı bir stresli. Okay, let's go. Hemen birkaç tane de ev soyup birinci bölümü bitirelim. Ya tamam tamam, geç geç ya orospu çocuğu. Sanki vaktim var benim onları okumaya. Ha diyor, birinci buraya aç, adam buraya gelince siktir olup bu taraftan git. Tamamdır da ben bu klavyeyi nasıl alacağım? Klavye değil ki amına koyayım. Of of. Of of, ölürüm ölürüm. Anasını siktiğim. Ne kadar gazlı geliyor bu amına. Ding ding ding. Ay, ay, amına kodumun eşeği. Nineciğim. Ne aldık sarı? Yarrak mı aldık bilinmiyor. O yüzden hemen siktir git ya. Kadın bir de seninle uğraşmayayım, bir git, bizi bitirdin. Ya orospunun kızı, orospunun kızı, nasıl duyuyorsun ki sen benim 36,5 bacağımı? He? Çabuk ol bak piç, çabuk ol. Anasına girdiğim, çabuk ol. Ya. Kapana kısıldık arkadaşlar. Evet, 31 saatim geldi.
Oynamak istiyorlar. Piç. Yarrak kafalı. Sabahtan beri duymuyor duymuyor kahpenin kızı. Hadi siktir git hadi hadi. Seninle uğraşacak vaktim yok benim. O artırdığım şey arkadaşlar neydi ya onun adı? Yani gizlilik. Evet, gizlilik. Anasını sikeyim. Tamamdır. Son evimiz arkadaşlar. Son bir tane bunu. Yani geçemezsek ilk tek de yapacağım yani. Olmazsa geçemezsek yeniden denemek falan yok. Şunu bir teyzeciğim gider misin ya? Tamamdır. Okey. Başarı bile kazandık. Yani Wi-Fi'yi kapattım arkadaşlar. O yüzden gözükmüyor. Reklam falan anlarsınız ya. Hızı bir artıralım. Hız bu muymuş yahu? Neyse. Neyse arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen bak, kısa bir duyuru yapayım. Sizden bol bol abone bekliyorum. Bu yukarıda Trendyol'u görmediniz sayın. Sizden bol bol abone, like bekliyorum. Lütfen kendinizi belirtin. Yorumlarda like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.